Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doktor Elif Cömert Özer. Bugün genç bir hastamıza botoks enjeksiyonu yapacağız. E, hastamıza ilk olarak baktığımızda alında iki tane derin e, kırışıklık görüyoruz. Bunlar da mimik hareketleriyle oluşan kırışıklıklar. Bir alnınızı yukarı doğru kaldırabilir miyiz kaşları? Bir kızalım, bir de gülelim. E, botoksu kaş arası, alın ve göz çevresi olarak planladık. Yine kaşlarda hastamızla da konuştuktan sonra e, hafif bir kalkma istediğine karar verdik. Şimdi enjeksiyonumuza başlayacağız. Hastamızın botulinum toksin enjeksiyonunu tamamladık. İşlem yaklaşık olarak iki üç dakika kadar sürüyor. E, enjeksiyon sonrasında etkinin başlaması üçüncü dördüncü günde oluyor ve on beşinci günde maksimum etkiye ulaşıyor. Daha sonra da azalarak üç altı ay içerisinde yok oluyor ve tekrarlanması gerekiyor enjeksiyonların. Enjeksiyon sonrasında hastamızdan özellikle bugün enjeksiyon yaptığımız bölgeyi ovalamamasını, masaj yapmamasını istiyoruz. Sauna, hamam gibi çok sıcak ortamlara girmemeli ve sıcak suyla duş yapmamalı. Yine bugün yüzüstü uyumamalı, sırt üstü ve yan olarak uyuyabilir. Enjeksiyon sonrasında özellikle alkol kullanımı enjeksiyon bölgelerinde kanamaya yol açabilir ve burada ekimoz dediğimiz küçük mor lekelerin oluşmasına neden olabilir. Bu yüzden e, alkol kullanmamasını istiyoruz. Yine ağır sporları birkaç gün süreyle yapmamalı, ancak yoga, pilates gibi hafif sporları yapmasında herhangi bir sakınca yok. E, biz botulinum toksin uygulamalarında kliniğimizde topikal anestezik bir madde kullanmıyoruz. Bunun nedeni de zaten çok ince, hissedilmeyecek derecede ince iğneler kullanmamız. Şimdi hastamıza soralım, nasıldı enjeksiyon, yani geçirdiğiniz bu işlem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç ağrım olmadı hocam. Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Bu kozmetik uygulamamız bu kadardı. Bir dahaki uygulamamızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.